Arkadaşlar herkese merhabalar. Kütüphaneden 3 tane kitap almıştım geçen videomda. Onlardan bahsedeceğim aslında ben burada. Öncelikle Martı Jonathan Livingston kitabını almıştım.
Ve gerçekten çocukluğumdan beri okumak istediğim bir kitaptı. Çokça görüyordum. Benim çok hoşuma gitti. Kitabın ana fikri çok başarılı bir şekilde verilmiş. Bir hayvan martı üzerinden bir insanın, yani bir kişinin yeteneklerinin farkına varması ve insanlar ona inanmasa da başarmasından bahsediyor. İnsanlar dediğim martılar. Ama bunu hani fable tarzında yazmış ve daha çok kalıcılık sağlamış bence bu. Ve de hani martı karakteri unutulmayacak bir karakter bence edebiyat dünyasında düşündüğümüz zaman. O yüzden farklı bir şey denemiş yazar burada. Yani benim bu hoşuma gitti, bir hayvan üzerinden bunun verilmesi. Çünkü belki de bir insan üzerinden verilse bu kadar etkili olmazdı diye düşünüyorum. Ve sonuna doğru da gerçekçilik var. Aslında bazı şeyleri insanların nasıl efsaneleştirdiğinden bahsediyor. Ve bu efsaneleştirme sürecinde de asıl olan, önemli olan ve çabalamamız gereken şeyleri nasıl unuttuğumuzdan bahsediyor. Yani kitabın yazarının gerçekten çok iyi gözlem yaptığını düşünüyorum. Gözlemlerini, insanlar üzerindeki gözlemlerini çok iyi aktarmış. Ben 4. baskısını okumuştum. Ve çok beğendim kitabı. Yani beğendiğim kitaplardan oldu. Bu yıl okuduğum ve aklımda kalan kitaplardan olacak. Tavsiye edebileceğim kitap böyle yetenek, başarmak, çabalamak, çalışmak ve bunun dünyadaki karşılığının üzerine düşünüleceği bir kitap olduğunu düşünüyorum. Ve bazı böyle nasıl söyleyeyim, bazı şeylerin içinin nasıl boşaltıldığını da aslında orada görüyorsunuz kitabın sonuna doğru. Devamında ben bu Kuğu kitabını almıştım ve Ulysses Moore Yıldırımların Efendisi diye bir kitap almıştım. Şimdi bu kitabı ben okumadım arkadaşlar. Geri vereceğim. Martı'yı da verdim. Şu an elimde yok. Okudum, verdim. Bu seriymiş sanırım ve bu 8. kitap neymiş? Ben de serinin ortasından kitap okumanın mantıksız olduğunu düşünüyorum ve bilmiyorum yani, o yüzden vakit ayırmak da istemedim. Merak ediyordum ama birinci kitabı olsa belki okuyacaktım. Bunu o yüzden vereceğim direkt. Şimdi Kuğu kitabını okudum. Kuğu kitabı şöyle, Roald Dahl biliyorsunuz Charlie'nin Çikolata Fabrikası, Cam Asansörü ve Matilda'nın yazarı. Çocuk kitapları, çocuk edebiyatında önemli bir yeri var. Ama bu kitabı çocuk edebiyatına uygun bir kitap değil. Daha çok yani çocuk edebiyatı değil de yetişkinlere yönelik öykü denemeleri. Sanırım ilk yıllarında yazdığı öykülerden oluşuyor. Şöyle kitap, hani ben biraz beklentiyle almıştım. Çok beklentimi karşılamadı. Ben Matilda'yı, Charlie'nin Çikolata Fabrikası ve Cam Asansörü çok beğenmiştim. Gerçi Çikolata Fabrikası'nı okumadım. Filmini izledim ama Cam Asansörü'nü okumuştum. Şimdi yanlış bilgi vermeyeyim. Cam Asansörü'nü çok beğenmiştim. Matilda'yı da çok beğenmiştim. Hani Kuğu da böyle bir çocuk kitabı diye düşünerek aldım ama değildi. Şöyle bunun içinde 4 adet öykü var ve elimdeki eski bir baskısı. Kolay İş Kuğu, Otostopçu ve Hayvanlarla Konuşan Çocuk. Benim en çok burada Kuğu ve Hayvanlarla Konuşan Çocuk hoşuma gitti. Bu Kolay işte birazcık böyle gizem katmaya mı çalışmış? Pek anlayamadım. Yani o hikayeden keyif alamadım açıkçası. Kuğu zorba bir çocuğun diğer çocuğa yaptıklarını anlatıyordu. Şimdi gerçekten hani akılda kalıcı bir şekilde anlatmış. Olay örgüsü falan vardı bu Kuğu kitabında. Ama Kuğu öyküsünde. Kuğu öyküsü etkili bir öyküydü bence bu 4 öykünün içinde. Otostopçu da bir hırsızlık yapan bir kişinin mesleğini övmesinden <laughs> bahsediyor ve bunu nasıl yaptığını anlatıyor. Otostop çekiyor, bir adamın yanına oturuyor. Bu şekilde bu da farklı bir öyküydü ama hani benim için çok etkili değildi. Hayvanlarla konuşan çocuğu sevdim. Burada bir çocuğun hayvanları koruma içgüdüsüyle hareket ettiğini, insanların bir dev kaplumbağa yakalıyorlar. İnsanlar onu yemek ve direkt satmak, işte kabuğunu, hayvana canlıyı öldürüp yemenin peşindeler yani. Hani o kaplumbağanın ender rastlanan bir tür olması ya da öldürmenin bir anlamı olmadığını kavrayamıyorlar. Çocuk o kaplumbağayı sahipleniyor ve devamında kaplumbağayı alıp kaçıyor. <laughs> Öyle bir öyküsü var. Güzeldi bu. Hoşuma gitti. Hayvanlarla konuşan çocuk. Hafif bana şeyi anımsattı. Neydi bir tane bir film vardı ya. Şu an ismini hatırlamıyorum da. Hayvanlarla denizin ortasında kalan bir çocuk vardı. Herkes biliyor bunu da benim şu an aklıma gelmedi. O filmi anımsattı. Kuğu da Kolay işte de sanki böyle Küçük Prens'te hani var ya uçak düşüyor ve çölde kalıyor. Ona yakın böyle onun hani onunla hiçbir ilgisi yok öykünün de o tarz bir şey geçiyordu ama Küçük Prens'le alakası yok yani. Ben bu dört öykünün içinde Kuğu ve Hayvanlarla Konuşan Çocuğu beğendim. Çok benim için hani çok akılda kalıcı bir kitap olmayacak ama en etkili öyküsü duygusal anlamda Kuğu'ydu ve Hayvanlarla Konuşan Çocuktu diye düşünüyorum. Böyle sevdim. Hani okunabilir bir kitap ama benim öyle çok favori olarak algıladığım bir kitap değildi. Ben Martı'yı daha çok sevdim. Martı Jonathan Livingston'ı. O şekilde anlatabilirim yani. Bu da güzeldi, okunabilir. Ama bence Matilda ve Charlie'nin Cam Asansörü bana göre daha iyiydi tabii ki. Ama bu da güzeldi yani. Kötü değildi.
Öykü seviyorsanız açıp okuyabilirsiniz, öyle söyleyeyim. Ama hani beni çok da tatmin etmedi, onu da söyleyeyim ya. Çok hani okur muydum bunu böyle olduğunu bilseydim bilmiyorum. Okumaya da bilirdim. Öyle bir okuma oldu benim için, <laughs> öyle söyleyebilirim. Devamında şu anda neyi okuyorum? Duyulmak istiyorum okuyorum ve yaklaşık 20 sayfa falan var. Bu bitmek üzere. Bu şekilde teşekkürler.